Operasyonla ilgili ayrıntıları gazeteci Güngör Yavuzaslan'la konuşacağız. İyi sabahlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yasin Erçağlayan, iyi sabahlar.
Teşekkürler. Bu konu ortada. Gece saatlerinde gelen sıcak bir gelişme. Gözümüz oradaydı, o bölgeden gelecek güzel haberlerde. Ama başarıyla tamamlandığını söyledi Sayın Akar gerçi ama o 13 vatandaşın PKK'nın alıkoyduğu 13 vatandaşımızın öldüğü yönündeki bilgi paylaşılınca tabii ki üzüntüye boğdu tüm Türkiye'yi, bizleri de. Ne diyorsunuz? Tabii ki bu operasyonun detaylarını konuşacağız. Acaba hedeflere ulaşıldı mı diye ama ilk önce bu detayla başlayalım. Ne dersiniz?
İlk önce Irak'ın kuzeyine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadele tarihinde en geniş kapsamlı operasyondan biri hedeflenen bir şekilde tamamlandı ve açıklandı. Bu operasyonun ana amacı 13 esir PKK tarafından uzun yıllardır, yaklaşık 5-6 yıldır ellerinde tutsak tutulan 13 Türk vatandaşının kurtarılması ana hedefti. Ne yazık ki operasyonun başladığı ilk saatlerde, altını çizerek söylüyorum, PKK'nın mağara hapishanesinde, mağara işkence hanesinde tutulu olan özel kuvvetlerimizin buraya yaptığı temas sırasında mağaradaki terörist elebaşından infaz edilmiş ve bir katliam gerçekleştirilmiştir. Terör örgütü büyük olasılıkla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu operasyona karşı canlı kalkan olarak tutacağı Türk vatandaşlarını özel kuvvetlerimizin mağara hapishanesine, işkence hanesine girdiği anda başlarından ve bir vatandaşımız omuzdan vurarak infaz etmiştir. Bir katliam yapmıştır. PKK'nın bilinen gerçek yüzü bir kez daha ortaya çıkmıştır. Diğer yandan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın ve Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler'in açıkladığı üzere 25 kilometre 75 kilometre olmak üzere Türkiye sınırında kara teması olmayan yaklaşık 35 kilometre derinliğe çok özel ve istisnai bir <clears throat> harekatı operasyonu Türk Silahlı Kuvvetleri başarıyla gerçekleşti. Etkisiz hale getirilen 50 terörist var ki bu daha da fazladır. Bu sadece Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birebir tespit ettiği, bunun yanında terör örgütünün sakladığı, gömdüğü ve kaçtığı kayıplar da vardır. Gara, Haftanin ve Harkuk'a Pençe Kaplan operasyonlarından sonra Türkiye'nin Gara, PKK'nın adeta bir sığınağa geri çekildiği, konuşlandığı, işte Yaşar Güler'in de açıkladığı üzere yüksek yükseltilerin olduğu, doğal mağaraların olduğu çok zor bir arazi şartlarına sahip. İran kuzeyinin en büyük yükseltilerinden biri. Sincar'a geçişlerde, diğer Haftanin bölgesine ve Kandil'e geçişlerde terör örgütünün kullandığı bölge. Adeta can can damarı olarak kendilerini adlandırdığı bölge vurularak PKK'nın can damarları kesilmiştir. GARA, altını çizerek söyleyeyim Yasin, Büyük Kandil Operasyonu'nda habercisidir. Biz bundan sonra Irak kuzeyinde değişik jeopolitiklerde böyle zor arazilerde kendilerine bir sığınak olarak bulan terörist ve terörist elebaşlarına karşı Pençe Kartal operasyonlarına benzer operasyonları göreceğiz. Ve ileriki günlerde ileride Türkiye Kandil'e ve Sincar'a harekat yapabileceğini burayla hem Irak'a hem bölge jeopolitiğine göstermiş olduk. Bu bir özel kuvvet operasyonu. Artık Hulusi Akar ve Yaşar Güler komutanımızın açıkladığı üzere detayları verebiliriz. Türk Hava Kuvvetleri'nin, zaman zaman Deniz Kuvvetleri'nin özel kuvvetlere destek verdiği, yerli ve milli SİHA'ların aktif olarak kullanıldığı, atak helikopterlerinin kullanıldığı ve bölgeye uçar birlik operasyonlarıyla özel kuvvetlerimizin, komandolarımızın indirildiği istisnai bir operasyon. Ben size bölgeyi yakından takip eden bir gazeteci olarak söyleyeyim. İran kuzeyine yapılan en zor operasyonlardan biri icra edildi ve PKK'ya en ciddi darbelerden biri bulundu. Çünkü GARA bölgesi, tekrarlayayım, Pençe Kaplan operasyonlarında onlar için adeta bir sığınak, geri çekildikleri, önemli isimlerine, bölge sorumlularını, terörist elebaşlarının sözde karargahlarının olduğu bir bölgeydi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin buraya girerek terör örgütünün adeta kalbini vurması gerçekten büyük bir başarıydı. Gönül isterdi ki bu arama kurtarma operasyonu sırasında 13 vatandaşımız sağ salim ele geçirilseydi ki terör örgütü buna imkan vermemek için canlı kalkan olarak kullanıldı. İşte o mağaranın özelliklerini anlatayım. Mağarayı bir hapishaneye, bir tutsakhaneye, bir işkencehaneye çevirmişler. Demir kapılar koymuşlar. Mağaranın içinde çalışmalar yapılmış. Olası ki terör örgütü de böyle bir operasyona karşı mağaranın içinde bu Türk vatandaşlarımızı silahsız, elleri bağlı bir şekilde tutuyordu ve operasyonun başladığında mağaradaki sözde sorumlu tarafından bunlar infaz edildi. O da infaz eden kişi elebaşları tamamı etkisiz hale getirerek ölüye geçirildi. Bunu da belirtmek istiyorum. Tabii bu operasyonun bölgeye de yansıması olacak. Hulusi Akar açıklamasında uluslararası hukuk ve meşru müdafadan söz ederek başladı. Zaten Irak yetkililerine Türkiye her zaman her platformda İran kuzeyinde bulunan terör örgütüne Kandil olur, işte Gara başlığında olduğu gibi Sincar'a operasyon yapacağını, onları etkisiz hale getireceğini ve kararını bildiriyor. Artık Türkiye'nin içinde terör eylemi yapamayan, hareket edemeyen PKK'nın İran kuzeyinde işte konu başlığımız olan evet. Gara, Hafter'in, Harkuk, Mantina gibi ve diğer işte Kandil lokasyonunda hareket edemeyeceği, mağaralarda saklanamayacağı bir kez daha görüldü. Artık havaların da düzelmesiyle birlikte beklenen diğer bölgelere benzer operasyonları göreceğiz ki Hulusi Akar bunu söyledi.
Bir kez daha biz Yasin terör örgütünün o kirli yüzünü gördük. Elleri bağlı Türk vatandaşlarına infaz ederek, katlederek terör tarihine bir leke daha yazıldı.
Aslında Türk Silahlı Kuvvetleri çok deneyimli bu tür arazilerde ama herhalde sizin de altını çizdiğiniz o mağara faktörü ve bölgedeki değişik zorluklar artı bir deneyim kazandırdı diyebilir miyiz? Diğer bölgelere yapılacak operasyonlarla ilgili ve de ne dersiniz, hedeflenen başarı yakalanabildi mi bu operasyonda?
Elbette terör örgütlerinin noktalarının, önemli noktalarının, mühimmat depolarının, sözde karargahlarının vurulması, özel kuvvetlerin en zor, yani İran kuzeyinde size söyleyeyim en zor lokasyona gerçekleştirdi. En yükselti, %60 eğim, dere yataklarının olduğu. Terör örgütünün Gara'yı seçmesinin sebebi bu yükseltiler ve su kaynaklarının olması. Ve orada birçok mağarayı işte bu hapishane ve işkencehane şekline döndürdüğü mağaraların olması. Yani örgüt için çok önemli bir noktaydı bu Kandil'den sonra. Türk Silahlı Kuvvetleri Gara'ya bu operasyonu başarıyla gerçekleştirmesi, askeri yetenek olarak işte uçar birlik operasyonu yapılması, hava kuvvetlerinin, SİHA'nın, ATAK'ın destek vermesi, hatta deniz kuvvetlerinin teknik imkanlarıyla erken uyarı uçaklarımızın da Türk Hava Kuvvetleri'nin arada vermesi, belki de dünya terörle mücadele tarihinde böyle çok yönlü nokta ve çok hızlı bir sürede sonuç alan istisnai bir operasyon. Böylelikle Türk Silahlı Kuvvetleri 2000-3000 metre yükseklikte %60 meyilleri olan doğal bir zırh olarak adlandırılan Gara bölgesine işte 25 kilometre, 75 kilometre çok geniş bir arazi ve PKK teröristlere karşı adeta cımbızla nokta nokta mağara mağara bu operasyonu hızlı bir şekilde, yani bunu da altını çizerek söylüyorum, yani 3-4 günlük bir zaman diliminde hızlı bir şekilde tamamlayarak birliklerin geriye dönmesi gerçekten büyük bir başarı. Artık Kandil, bir gazeteci diliyle söyleyeyim, Mehmetçiğin namlusunun ucunda. Yayınınızda bunu söyleyeyim. Bunu en iyi Kandil'deki elebaşları da biliyor. Sincar'a, diğer bölgelere, yani İran kuzeyinde ya da Suriye'de ne olursa olsun Türk Silahlı Kuvvetleri Türk milletinden aldığı o güç ve kuvvetle operasyon yapabileceğini gösterdi. 3 tane personelimizden, kahramanlarımızdan şehitlerimiz var. 13 tane de sivil şehitimiz var.
Evet.
Bir gazeteci olarak başsağlığı diliyoruz. Gerçekten büyük mücadele veriliyor. Biz şu anda yayında yaptığımız saatlerde bizim kahramanlarımız jeopolitiğin dört bir yanına adeta bir pençe kartal gibi tutarak teröristlere karşı vatan nöbetindeler. Bu ülkemizin bekası ve geleceği için çok önemli. Ben her yayınlarımda bunu tekrarlıyorum. İyi ki onlar var. İyi ki Türkiye'nin Gara'ya girecek, mağara mağara terörist arayacak, onlarla göğüs göğüse savaşıp mücadele edebilip onları imha ve etkisiz hale gelecek vatan evlatları var. Çünkü artık Türkiye stratejik olarak, başta İran kuzeyinde ve Suriye için söylüyorum, nerede terör unsurları varsa PKK, DAEŞ ya da FETÖ başlığı adı altında gidip anında ve yerinde etkisiz hale getirecek bir strateji işliyor. İşte GARA bunlardan bir başlık. İşte Pençe Kaplan operasyonları ve Pençe Kartal 1 operasyonunu da biz takip ettik. Bu yükseltiler, yani GARA başlığında Harkuk, Haftani, Metina başlığına baktığımızda Türkiye sınırına yakın lokasyonlarda ama GARA istisnai, kara sınırı olmayan, yani kara bağlantısı olmayan Türk sınırına bir noktaya giderek uçar birlik operasyonlarıyla komandolarımızı, özel kuvvetlerimiz bölgeye indirilerek istisnai bir operasyon gerçekleştirdi. Etkisiz hale getirilen teröristlerin var. İki tane sağ teslim alınan terörist var. Böylelikle Türk Silahlı Kuvvetleri özel bir ön hazırlıkla yaptığı bu harekatın hedeflerine ulaşmıştı. Elbette ki esir olan, işte Milli Savunma Bakanımızın ve Genelkurmay Başkanı'nın açıkladığı o esir olan Türk vatandaşlarının da sağ salim kurtarılması hedeflendi. Ne yazık ki terörist elebaşı Kandil'den aldığı mağaradaki o sözde sorumlu aldığı cinayet ve katliam emri sonucu elleri bağlı şekilde bu vatandaşlarımızı katletmiştir. İşte bir gazeteci olarak ben de her zaman şunu sorguluyorum. Şimdi dünyanın dört bir yanındaki insan hakları savunucuları bu konuda ne diyecek? İşte PKK ile aynı masaya oturan sözde sorumlular, diplomatlar, siyasetçiler bu katliama nasıl seslerini çıkartacak? Biz de gazeteci olarak yakından takip edeceğiz. Şu var, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi vatandaşı olan bir terör örgütü elinde tutulan 13 vatandaşını kurtarmak için, onların can güvenliğini sağlamak için bir harekat ve operasyon gerçekleştirmiştir. Ama ne yazık ki bir karşısında bir katliam yaşanmıştır.
Evet.
Bunu da bir gazeteci olarak yakından takip edeceğiz. Bu kararlılık, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin İran kuzeyine baskısı devam edecektir. An itibariyle bizim yayın yaptığımız saatlerde İran kuzeyinin değişik jeopolitiğinde askerlerimiz üs ya da tuttukları bölgelerde varlıklarına devam etmektedir. PKK'ya hareket kabiliyeti ve imkanı sağlamamaktadır. İleriki günlerde GARA, Büyük Kandil Operasyonu'nun öncüsü ve habercisidir. Biz de gazeteci olarak bölgeyi yakından takip edeceğiz. Ben diğer bir detayı da vereyim. Türkiye'nin yaptığı bu operasyonlara başta Bağdat merkezi hükümeti olmak üzere ve bölgesel Kürt yönetimi Erbil'de yakından takip etmektedir. Ve özellikle son günlerde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Irak Başbakanı Kazimi ile görüşmesi sonrası Irak'ta güvenlik ve Beka Vadisi ve meşru müdafaa hattı hattında bu operasyonlara sıcak bakmaktadır. Eskisi kadar temkinli değildir. Bölgesel Kürt yönetiminde yer yer Sincar hattında ve İran kuzeyi değişik bölgelerinde PKK'ya baskısı devam etmektedir. Bu da Türkiye'nin bölgede oluşturduğu jeopolitik stratejinin bir sonucudur. Yani sahada GARA operasyonu yapılırken Türkiye masada da etkin diplomasiyle yüksek düzeyde birinci derecede muhatabı olan Irak yetkililerine karşı bunu göstermektedir. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun ve Bağdat'ta bulunan Büyükelçimiz Fatih Yıldız Beyefendi'nin Erbil'deki konsolosluklarımızın alanda yaptığı çalışmalar, yani Irak yetkili bilgilenmek, onların da artık eskiden böyle bir operasyonları olduklarında kendi topraklarına bir operasyon yapıldığı yönünde çatlak sesler diyeyim gazetecide kesilmiştir. Artık Türkiye'nin Irak'ta meşru müdafaa gereği bu operasyonu yaptığını bilmektedir ve kabul etmektedir.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli analiz için gazeteci Güngör Yavuzaslan aktardı. Yaklaşık 4 gün süren operasyonla ilgili ayrıntıları konuşalım. Gazeteci Güngör Yavuzaslan'la tekrar merhaba, günaydın.
Günaydın Yasin Erçağlayan, iyi sabahlar.
İyi sabahlar. Tekrar tabii ki operasyonu detaylandırmak istiyoruz. Bu operasyonla hedeflere ulaşıldı mı? Ne dersiniz?
Operasyon ilk önce Irak'ın kuzeyine terörle mücadele tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı en geniş kapsamlı operasyon. Vurulan hedefler ve yapılan resmi açıklama yönünden askeri olarak bütün hedeflere ulaşılmış, 50 terörist etkisiz hale getirilmiş ve sözde terör örgütünün karargah, mühimmat, depo olarak adlandırıldığı birçok nokta imha edilmiştir. Diğer yönden hem Hulusi Akar Milli Savunma Bakanı'nın hem de Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler'in açıkladığı üzere Gara'da terör örgütü bir hapishane, mağaraya bir hapishane, işte demir kapıların olduğu, özel şekilde içinin çalışmalar yapılarak dizayn edildiği bir işkencehane, bir hapishane operasyonla tamamen imha edilmiş. Ama ne yazık ki operasyonda kurtarılması hedeflenen 13 Türk vatandaşı elleri bağlı olduğu halde mağarada bulunan terörist elebaşı tarafından infaz edilerek bir katliam gerçekleştirilmiştir. Bu operasyon sırasında bu vatandaşlarımızı şehit eden bütün teröristler, mağarada bulunan teröristler ve başlarındaki sözde elebaşı operasyon sırasında etkisiz hale getirilmiştir. Operasyona bakıldığında Gara'nın konumu, yükseltiler, Türkiye ile kara bağlantısı olmaması altını çizerek yaklaşık kuş bakışı da 30-35 kilometre derinlikteki bir bölgeye 25 kilometreye 75 kilometre gerçekten çok geniş bir alana bir özel kuvvet operasyonu, hava kuvvetlerinin destek verdiği, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütün teknik imkanlarının kullanıldığı ki Hulusi Akar Deniz Kuvvetleri'nin de teknik olarak destek verdiği istisnai bir operasyon Pençe Kartal Harekatı gerçekleştirildi. Çok kısa sürede yapıldı, bunun altını çizip. Fotoğraflarda da izleyicilerimizin gördüğü üzere çok dik bir arazide doğal mağaraların olduğu, PKK'nın adeta bir sığınak olarak özellikle Pençe Kaplan operasyonları üzerine kurulan askeri baskı, işte Hafter'in Harkuk ve Metina bölgesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin alan kontrolü yaparak terör temizlemesinden sonra bir geri çekilme, bir sığınak olarak gördüğü adeta bölgedeki kalbine girerek işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her zaman verdiği mesajda olduğu gibi bir gece ansızın saat itibariyle Bir operasyon gerçekleştirildi. Kısa süreli olarak geniş bir alanda nokta nokta adeta cımbızla, iğneyle terörist aranarak bu operasyon gerçekleştirildi ve terör örgütünün buradaki varlığı ve etkisi sonlandırıldı. Burada en dikkat çekici, özellikle Genelkurmay Başkanımızın haritada gösterdiği, Yaşar Güler'in gösterdiği bu mağaranın özel hazırlanması, bir hapishane oluşturulmuş Yasin Bey. Yani terör örgütü bir tutsak evi, bir işkencehane oluşturmuş. Burada işte hem bizim <clears throat> vatandaşlarımızı esir tuttuğu gibi ben bölgeyle ilgili bir detayı da vereyim. Başka yerlerde İran kuzeyinden kaçırdığı sivil insanları da tutuyor terör örgütü. Belki Türk medyasına fazla yansımıyor. Yine terör örgütten kaçmak isteyen terörist kandilci kadroların verdiği terör emirlerine uymayan, pişmanlık içinde olan birçok terörist de bu tür mağaralarda, değişik yerlerde demir kapıları işte içinde çalışma yapılarak mağaranın içinde bir hapishane ve işkence haline getirildi. Ne yazık ki bu operasyon sırasında kurtarılması hedeflenen 13 Türk vatandaşı elleri bağlı olduğu halde canice, canice hem başlarından bir tanesi omuzdan vurularak şehit edildi. Şehit edildi. Bu terör örgütünün kirli yüzünü bir kez daha bütün dünyaya sergilendi. Ama buna rağmen operasyon devam etti. Diğer mağaralar imha haline getirildi. İşte 50 tane resmi açıklama verildi. Ben bir detayı da vereyim. Terör örgütünün gömdüğü, operasyon sırasında kaçtığı, sakladığı, işte arazi şartlarından dolayı detaylı bir arama tarama yapamadı Türk Silahlı Kuvvetleri. Çok dik bir lokasyonda olması ve harekatın güvenliği nedeniyle birlikler operasyon sonrası kendisine verilen saatte geri döndüler. Gönder. Ama bir arazi çalışması yapıldığında ben bu sayının katlanarak fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü Hafter'in Harkuk bölgesinde, diğer bölgelerde Türkiye'nin gerçekleştirdiği Pençe Kaplan operasyonu sonrası terör örgütü burayı bir geri çekilme, kendini bir güvene alma alanı olarak görüyordu Gara'yı. Evet. Adeta girilmez, işte burada kendimize dokunulmaz olarak adlandırdıkları bir bölgeye gazeteci diliyle Mehmetçik dokunmuştur. İşte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 41 uçakla başladığı hava harekatı sonrası bu mağaralara girerek bu operasyon gerçekleştirmiştir. Terörle mücadelede istisnai bir operasyona şahit olduk Pençe Kartal 2 operasyonuyla. Bu kadar geniş alanda Türkiye ile kara bağlantısı olmadığı halde komandolarımız ve özel kuvvetlerimiz, ben onları kahramanlar, yaşayan kahramanlar olarak adlandırılıyorum. Alana indirilerek nokta nokta çok riskli bir kara yapısında, yani yapısında bu operasyon gerçekleştirdi. Bir de şunu söyleyeyim, terör örgütü Gara'yı neden seçiyor? Burada su kaynakları var, doğal mağaralar var. Yükseltiler çok yüksek, bir zırhlı alan sağlıyor burada bulunan terör örgütü. Ama bu zırh delinmiştir ve bu buralara girilmiştir.
GARA operasyonu ileriki günlerde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kandil'e yapacağı operasyonun bir sinyalidir. Türk Silahlı Kuvvetleri askeri yeteneği, terörle mücadelede, tırnak içinde özel kuvvet operasyonu ile artık Kandil'e istediği zaman karar vericilerin emir ve direktifleri doğrultusunda geniş kaplı bir harekat yapabileceği yeteneğini göstermiştir. Bu aynı zamanda Sincar'a da bir mesajdır. Yani İran kuzeyinde terör örgütleri Gara gibi kendilerini güvenli hissettikleri bir yerde etkisiz hale getirebiliyorsa bir gece ansızın Kandil'e girme yeteneğine Türk Silahlı Kuvvetleri sahiptir. Aynı şekilde Sincar'da kendilerine alan kontrolü sağlamaya Asos Dağı tarafında bulunan terör örgütleri de Mehmetçiğin namusunun ucundadır. İleriki günlerde biz Hulusi Akar, Milli Savunma Bakanımız bunu söylediği için tekrarlamakta fayda var. İleriki günlerde Türk Silahlı Kuvvetleri diğer bölgelerde bulunan terör kamplarına başta Kandil olmak üzere ya da başka bölgelere operasyon sinyalini vermiştir. Gelinen an itibariyle Türkiye içinde terör eylemi yapamayan, sayıları artık yüzlü sayılarla ifade eden terör örgütleri mensubu Irak kuzeyinde de artık hareket edemiyorlar. Kendilerini güvenli ve zırhlı olarak gördüğü mağaralara girilerek tabiri caizse inlerine girerek özel kuvvetlerimiz, bordo berelerimiz, mavi berelerimiz tarafından etkisiz hale getiriliyor. Burada şu mekanizmada çok iyi çalıştı. İşte biz gazeteci olarak operasyonu hem alandaki kaynaklarımızı farklı yerlerden takip ettik. Erken uyarı sistemleri, teknik, SİHA'ların kullanılması, tanker uçakların destek vermesi, Akdeniz'de bulunan deniz kuvvetlerinin üstün yerli ve milli teknolojik özel harp teknikleriyle alanda bulunan özel kuvvetlerimize destek vermesi ve çok yüksekli %60 işte jeopolitiği bilenler anlar, %60 eğimli dik mağaralara adeta oradaki bulunan yabani hayvanların bile girmekte zorlandığı, hareket etmekte zorlandığı mağaralara çok kısa bir sürede özel kuvvetlerimizin girerek teröristleri etkisiz hale getirilmesi adeta filmlere konu olacak bir operasyon gerçekleştirildi. Süresi çok kısa, çok geniş bir alan kısa bir sürede tarandı ve orada bulunan terör unsurları etkisiz hale getirdi. Bu elbette Yasin hem Bağdat'a hem Erbil'e hem terörün destekçilerine açık ve net bir mesaj. Suriye'den Irak'a kadar terör örgütlerine destek veren bütün ülkeler ve devletler için bunu söylüyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri tabiri caizse pazu gücünü, askeri gücünü bir kez daha göstermiştir. Bu bölgede ne kadar caydırıcı ve üstün bir güç olduğunu, adeta bölgenin süper gücü olduğunu bir defa teyit etmiştir.
Son olarak o bölgede,
Bir önceki yayınımızda da
son olarak hani özellikle o bölgede kalıcı mı olacak yeni bir üs anlamında, yoksa anlık baskın operasyonlar şeklinde mi sürdürülecek mücadele?
evet.
Pençe Kaplan operasyonuyla sizin dediğiniz üsler oluşturuldu değişik bölgelere. Yani artık Türkiye gir çık yapmıyor. Özellikle sınıra yakın olan bu Şemdinli ya da Hakkari karşısında bulunan bölgelere, üst bölgeler ve güvenli alanlar oluşturdu. Gara bir gir çık operasyonuydu. Gara bir arama kurtarma operasyonu ve terörü imha etme operasyonuydu. Ne yazık ki bu hedeflenen 13 sivil vatandaşımız şehit edilmiştir. Ama ben ileriki günlerde Gara'ya operasyonların devam edeceğini ve terör örgütünün buraya girmesini ve hareket etmesi engelleneceğini düşünüyoruz. Artık an itibariyle Türk Silahlı Kuvvetleri İran kuzeyinde Gara gibi noktalara operasyon yapmaktadır. Terör örgütünün hareket kabiliyeti ve barınma kabiliyeti sonlandırılmıştır. Gara özelinde anlatıyorum. Gara operasyonunda verilen mesaj şudur bölgeye. Kandil Mehmetçiğin namlusunun ucundadır. İleriki günlerde hava şartlarında düzelmesiyle birlikte evet, Türkiye Kandil'e asker harekat yapabileceği yeteneği göstermiştir. Diğer yandan son olarak Bağdat ve Erbil hem merkezi yönetim hem bölgesel Kürt yönetimi bu operasyonları destekliyor. Özellikle Türkiye'nin son günlerde hem devlet başkanlığı düzeyinde hem Milli Savunma Bakanı Dışişleri'ne ve Bağdat'taki Büyükelçilik düzeyinde yaptığı diplomatik çalışmaları sahada Pençe Kartal operasyonları yaparak da masada etkin ve baskın diplomasıyla terörle mücadele devam ediyor. Bu Irak basınında da büyük yer buldu an itibariyle, günlük saatleriyle. Gerçekten başarılı bir operasyon tamamlandı.
Peki yine son olarak demiştim ama bir ek daha yapmak istiyorum müsaadenizle. Sincar bölgesi dediniz. Sincar bölgesiyle ilgili de oradan eğer Türk Silahlı Kuvvetleri Sincar bölgesine doğru bir operasyon yaparsa silahla mukavemet yapılması yönünde bazı açıklamalar yansıyor. Hem sosyal medyada hem de diğer haber kanallarında izleme şansımız oldu. Bu konuda detaylar yansıyor. Şu anlamda soruyorum bunu. Doğru ya da yanlış anlamında değil. İran'la da bir dirsek teması sağlanabilir mi? Önümüzdeki günlerde böyle bir şeye tanıklık edebilir miyiz? Ve Sincar bölgesine de bir operasyon olasılığı var mı?
İran'la ikili mekanizmalar devam ediyor. Biliyorsunuz Kandil'in bir kısmı uzantısı İran tarafında.
Evet.
Asıl bu Sincar konusunda Irak merkezi yönetimle ve bölgesel Kürt yönetimiyle çalışmalar devam ediyor.
Aynen.
Şunu anlatayım. Merkezi yönetimle bölgesel Kürt yönetimi arasında Sincar konusunda bir anlaşma var. Ama bunu alanda uygulama yetenekleri yok. Çok yerinde bir soru sordunuz. Askeri olarak özellikle Haşdi Şabi varlığından dolayı Haşdi Şabi nispeten PKK'yı bir koruma altına aldı Sincar merkezinde ve çevresinde. Bu Şii milisin varlığından dolayı Peşmerge istediği baskıyı kuramıyor. Merkezi yönetimde bir operasyon yapamıyor. İşte Türkiye Gara'ya yaptığı operasyonla hem muhataplarına, yani Irak'taki muhataplarını cesaretlendirdi, hem de Asos Dağı'nda, yani Sincar merkezine çok yakın lokasyonda bulunan terör kamplarına operasyon yapabileceği yeteneğini gösterdi. Ben altını çizerek söylüyorum. Bölgesel Kürt yönetimi olur ya da merkezi yönetim olur. Bu terör varlığını sonlandırmazlarsa, Türkiye'nin istediği şekilde etkisiz hale getirmezse çok kısa bir sürede biz bu yayınlarda Sincar operasyonunu konuşacağız.
Gara'ya operasyon yapan Sincar, Gara'ya göre daha düz ve daha kolay bir jeopolitik. Operasyon yapan Türk Silahlı Kuvvetleri Sincar'a çok kolay bir operasyon gerçekleşebilir. Terör örgütü de en iyi şunu biliyor. Artık bunda onların elebaşları da değişik mercalarda söylüyorlar. Terörist elebaşları Türkiye'nin Sincar operasyonu onlar da bekliyorlar. İlk önce bölgesel yönetim ve merkezi yönetimin atacağı adımlar önemli. Eğer oradaki yetkiler, güvenlik unsurları bunu sonlandırılamazsa Sincar'a Türk Silahlı Kuvvetleri operasyon yaparak oradaki varlığı da sonlandıracaktır.
Evet. Peki. Sayın Yavuzaslan, çok teşekkür ederiz değerli katkılarınız için. Sağ olun.
İyi yayınlar.
Evet, ayrıntıları gazeteci Güngör Yavuzaslan'la